Yeter Çengin Naciye, tövbeler tövbesi!
Var mı başka kelamı olan, var mı bana dil uzatacak lastik ağızlı? Bu mapushanenin saltanatı size mi kaldı lan? Var mı başka ötecek? Varsa çıksın ortaya! Sen ağdasız Ermeni dudusu, sade suya zerzevat kılıklı karı! Sen uçkurunun lastiği kaçmış kaldırım esnafı, katmerli beyoğlu! Sen kursağı dokuz düğümlü boşnak tarhanası suratlı yelloz! Sen Hacivat kılıklı düsteban, insaniyet fıkarası madara karı! Ulan tümünüz hikayesiniz be! Cümle kainat şahidim olsun ki, yedi sülalenizi hacı tespihi gibi ipe dizip, meymenetinize mum dikmezsem, bana da tuttuğunu koparan idam mahkumu Çengin Naciye demesinler, noktalı virgül ana!
Koluna sepet takar, sokaklarda fal bakar. Koluna sepet takar, sokaklarda fal bakar. Ah güzel olayım diye başına çiçek takar. Ah güzel olayım diye başına çiçek takar. Koluna sepet takar, sokaklarda fal bakar. Koluna sepet takar, sokaklarda fal bakar. Ah güzel olayım diye başına çiçek takar. Ah güzel olayım diye başına çiçek takar.
Çengin Naciye, müdür bey seni istiyor.
Yirmi yıldır hapishane müdürüyüm, elimden onca azılı eşkıya, onca kanlı katil geçti, senin gibi belalısını görmedim.
Aa, ben ne yaptım ki müdür bey?
Daha ne yapacaksın? Yemeklere itiraz olsun diye aşçıbaşı kaynar kazana atılır, elebaşı sen!
Yemekler madidendi.
Gardiyan kadınlar dayak yer, kışkırtan sen!
Şah damarıma basıyorlar efendim!
Koğuşta kavga olur, çıkaran sen! Nedir bu senden çektiğimiz? Hücreye attırmamı mı istiyorsun?
Vallahi keyfim bilir müdür beyefendi abi! Ben doğru neyse onu yaparım.
Doğrucu başı mısın sen? Hücreden korkmuyor musun?
Ölmüş eşek hiç kurttan korkar mı? <laughs> Zaten nafile yere yemişiz idam hükmünü.
İyi ya, son günlerini iyi geçsin hiç olmazsa.
Boş ver be müdür beyefendi abi, hücre daha iyi. <laughs> Kabristan karanlığına talim etmiş oluruz. Kısmetimiz bu anam babam.
Şşt! Geldi geldi. Ne oldu, kızdı mı hapishane müdürü?
Kızarsa yatağını ayrı sersin. Bana bakın, madiden dümen yok bana. Bir daha vakitsiz ezan okuyan olursa hiç yani. Yer daya oturur aşağı.
Yaman kız bu Çengin Naciye, erkek kız!
Bakma kavgacı mavgacı ama neme lazım, altın gibi kalbi var. Madiden hugu!
Çengin Naciye'nin kavgası bizim için enteresan olay müdür bey.
Erkekler hapishanesinde böylesi çok.
Ama kadın olarak bunun gibi yamanı yok.
Gazetedeki haberin başlığını bile düşündük efendim.
Arkadaşları Çengin Naciye diyorlar.
Koçero daha ilginç.
Naciye'nin yaptıklarına yakışır.
Röportaj için izin rica ediyoruz.
Peki. Yapın röportajınızı. Yalnız dikkatli olun. Koçer adam beterdir. Yanına sağlam girip sedyeyle çıkarsınız sonra.
Keşke saldırsa bize, röportaj daha gerçek olur.
Buyurun öyleyse.
Aa, bütün bunlar benim için mi geldi? <laughs> Kendimi beyaz perde artisti Türkan Şoray zannettim. Demek gazetede resimlerim çıkacak, ey!
Hem de baş sayfada.
Peki neyin önünde çekeceksiniz?
Nasıl neyin önünde?
Ee, buzdolabı, elbise dolabı, otomobil falan. Adet öyle değil mi?
Sizinki başka.
Nasıl başka?
Öldürürken ne hissettiniz?
Hiç.
Nasıl hiç?
Bayağı hiç lan! Ben öldürmedim çünkü iftiraya uğradım.
İnanalım mı?
Yo anam babam! Bizde her şey cetvel gibi doğrudur. Hem siz gazeteci misiniz, hakim mi be? Ya erkek gibi konuşun ya da gazlayın ense tıraşınızı görelim.
Özür dileriz. Biraz da özel hayatınıza değinelim.
Höst! Değmek ne demek lan?
Hiç aşık oldunuz mu?
Hah, bir kere sevecek oldum, evli çıktı.
Ne yaptınız sonra?
Hiç, ne yapacağım? Herifin kafasına bir odun, doğru ilk yardıma! <laughs>
Evlenseniz nasıl bir erkek seçerdiniz?
Bizde o tali nerede anam babam? Kabristana çeyrek adım yolumuz kalmış. Bundan sonra bize Azrail'le nikah düşer ancak.
Size son bir soru. Erkeklerden nefret ettiğiniz doğru mu?
Başımıza ne geldiyse erkek milletinden geldi. Hepsinin köküne kibrit suyu.
Asıl